Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, her birinizin geçmiş bayramını kutluyorum. Ee, hemen konuya geçiyorum. Şimdi önümde bir metin var. Uzun bir süredir metin çevirisi yapmıyorum. Ee, o yüzden bir metin çevirisi yapmaya karar verdim. Kısa bir metin, daha doğrusu bir metnin içinden e, dört satırlık kısmının alıntısı. Çok sık geliyor. Ee, Osmanlıca derslerinde gelen metinlerden bir tanesi. Ee, içerisinde tabii ki Arapça, Farsça çok fazla kelime var. Ee, ben hepsinin anlamını teker teker söylemeyeceğim. Onu belirteyim öncelikle. Lütfen e, Osmanlıca e, sözlüğü kullanınız arkadaşlar. Çünkü içinde e, bu ne diyeceğiniz kelimeler illaki olacaktır. Evet, başlayalım dilerseniz hemen. Ee, şu ilk başta görmüş olduğunuz, bakın altta üç tane noktası var. Matbu yazım arkadaşlar. Şu Ç harfiydi değil mi? Ç harfimizdi. Yanında bir vav harfini görüyorsunuz arkadaşlar. Vav harfimiz var. Ve sondaki neydi? Nun harfiydi değil mi? Ee, vav harfi neydi? Okutucu bir harfti. Ee, aldığı harflerden bir tanesi de arkadaşlar neydi? Ü harfiydi. Ee, Ü harfiydi. Burası, yani buradaki kelime çün arkadaşlar. Çün. Ne demek? Bizdeki çünkü gibi. Çünkü diyoruz ya biz. Ee, onunla aynı eşdeğer bir şey zaten, başı çün arkadaşlar. Devam edelim. Bakın burada bir e, sın harfimiz var. Sın harfimiz var. Yanında arkadaşlar şurada nun harfimiz var. Bakın üstteki tek noktasından anlıyoruz. Ve burada da bir H harfimiz var. Güzel H dediğimiz, genelde E sesi verir dediğimiz ama üzerinde de bir met işareti var arkadaşlar. Bu yani bunun E sesiyle okunacağını gösteriyor bize. E, çün sene arkadaşlar, bakın S, nun ve E sesimiz var. Burası sene diye okunacak. Peki devam edelim. Gördüğünüz gibi bir mim harfimiz var. Mim harfimiz var. Mim harfimizin yanında Z harfimiz var arkadaşlar.
Ee, şurada bir B sesimiz var. B sesimiz vav'la birleşmiş okutucu harftir. V sesiyle de okunabilir ama aynı zamanda O, Ö, U, Ü seslerine ne yapıyordu? Veriyordu bize. Şurada bir rar sesimiz var. Şurada bir H sesimiz var. H sesi de neydi? Okutucu bir harf idi değil mi? A ya da E sesini veriyordu bize. Peki bu kelimemiz ne olabilir? Arkadaşlar bu mezbure kelimesi. Mezbure. Mezbure kelimesi. Lütfen anlamlarına bakınız. Ee, buradaki vav sesimiz U sesini vermiş oldu bize. Sondaki H sesimiz de E sesini vermiş oldu bize. Peki şurada bir gördüğümüz ayn harfimiz var. Ayn harfini arkadaşlar ayrıyeten işleyeceğim. Bundan sonraki videoda işlemeyi düşünüyorum. Ee, önemli bir harf çünkü sadece A sesiyle okunmuyor. Ee, kelimenin durumuna göre farklı harflerde ne yapabiliyor? Alabiliyor. Ayn, ayın harfimiz. Peki. Burada A sesini almış ama şuradaki sın harfimiz arkadaşlar. Şuradaki kef sesimiz ve sondaki de rar sesimiz. Ne olarak okuyacağız bunu? Asker. Asker olarak okuyacağız bunu. Bu arada teker teker kalemleri de deniyorum. İnşallah düzgün yazan bir tanesini bulacağım sırayla. Evet. Asker. Bakalım burada e, herhangi bir tamlama var mı? Elif sesimiz var. Başa gelmiş. Başa gelmiş bir elif sesi, A sesi, İ sesi, E sesi olarak okunabiliyordu biliyorsunuz. Şurada bir sın sesimiz var. E, lam elif sesimiz var ve mim sesimiz var arkadaşlar. Mim, lam elif, sın ve baştaki e, elif harfimiz. Buradaki arkadaşlar İslam. Zaten İslam'ın yazılışı bu. Yani bunu kalıp olarak artık bilmiş olun. İslam. Asker İslam olur mu? Hayır olmaz. O yüzden buraya bir e, tamlama yapıyoruz. Askeri İslam arkadaşlar. Lütfen anlamlarına bakınız. Elif harfi, şurada bir Y sesi var. Buradaki neydi arkadaşlar? İ sesini veriyordu bize. Lam, ses, e, lam harfimiz var ve sonunda bir H sesimiz var. Bakın. H sesimiz var. Neydi bu güzel H'ydi. E sesini verirdi genelde. Bakın A sesini vermez demiyorum. Genelde E sesini verir. Bu ile bağlacımız arkadaşlar bizim. Bizim ile bağlacımız e, bu şekilde e, ne yapabilirsiniz? Kafanızda kodlayabilirsiniz. Askeri İslam ile sın harfimiz arkadaşlar, şurada bir rar sesimiz var. Bakın dal harfimiz var. E, ortaya gelmiş elif harfi nedir? A sesini veriyordu. Sondaki de rar e, harfimiz.
Nedir bu? Bir isim arkadaşlar. Tabi burada isim olarak kullanılmamış ama biz isim olarak e, biliyoruz. Serdar değil mi? Serdar diye ne yaptık? Okumuş olduk. Bakalım buradaki de bir tamlama mı? Onu da bilelim. Ee, yanında bir ne harfimiz var? Zat harfimiz var bakın. Dat harfi ama üstte noktası olduğu için bunun zat harfi olduğunu biliyorum. Şurada bir F harfimiz var. Orta, üstündeki noktasından anladım. Ve rar sesimiz var. Nedir bu? Zafer değil mi? Peki Serdar Zafer olur mu? Serdar Zafer olur mu? Olmaz. Serdar Zafer arkadaşlar. Burada bir tamlama var. Buradaki gibi. Çok renkli oldu gerçekten. Serdarı Zafer. Devam ediyor kelime. Elif harfi başa gelmiş. A, E ya da İ seslerinden birini alacak. Bakın şurada bir nun harfi var. Görüyor muyuz bunu? Nun sesimiz var. Şurada da arkadaşlar bir C sesimiz var. Yani iki harfin üst, üst üste yazılmış hali nun ve C harfi. C harfi yalnız bu arada elifle birleşmiş C olarak okunacak. Sondaki de mim harfimiz. Nedir bu? Encam arkadaşlar. Encam harf e, şey, kelimesi. Evet, neymiş? Serdarı Zafer Encam. Devam ediyoruz. Bakın bir B sesimiz var. Alttaki tek noktasından anlıyorum. B sesimiz burada dal harfiyle birleşmiş. B sesimiz e, da, dal harfiyle birleşmiş. Yanında bir vav sesimiz var. Sondaki de nun harfimiz arkadaşlar. Buradaki budun. Ee, daha önceki videolardan bir tanesine göstermiştim. B ve D arasında U sesi yok mesela ama budun diye okuyoruz burayı. Arkadaşlar bu tasarruf gibi bir şey oluyor kelimelerden. Ee, bununla ilgili videom olacak arkadaşlar videoların içerisinde. Yani arada U sesi yok ama okurken budun diye okuyoruz. Bu da bir yazım şekli. Peki. C sesimiz var bakın elifle birleşmiş. Ne olacak? C olarak okunacak arkadaşlar. Şurada bir nun sesimiz var bakın. Ee, şurada bir B sesimiz var. Şurada yine bir nun sesimiz ve sonda da ne var? H sesimiz var. A ya da E olarak okunabilecek. Ee, burası buradaki kelime nedir? Canibinde arkadaşlar. Canibinde.
Evet. Canibinde. Canibin, e, bin, canibinde, canibin e, canib, canibine. Canibinde olmaz, canibine. Evet. Devam edelim. Ayn harfimiz var ve zel harfimiz var bakın. Ee, şurada bir Y sesimiz var. Şurada bir mim sesimiz var. Değil mi? Y sesimiz, mim sesimiz. Şurada bir T sesimiz var. Sonda da bir H sesimiz var arkadaşlar. A ya da E olarak da ne yaptı, ne yapıyoruz? Okuyabiliyoruz. Nedir peki buradaki kelime? Azi, azimet, azimete arkadaşlar. Azimete, mete diye okuyoruz. Peki. Bir kaf harfimiz var başta. Sonra bir Y sesimiz var. Y sesimiz elif, elifle birleşmiş ya olarak okunacak. Sonda da mim sesimiz var. Nedir bu? Kıyam arkadaşlar. Kıyam. Ee, elif harfi, T sesimiz var bakın burada. Y sesimiz var. Dal sesimiz var. Ve Y sesimiz var yine. Nedir bu? Et, di. Tabi burada it, di diye okunuyor da itti diye ama biz etti diyoruz arkadaşlar. Kıyam etmiş. Peki. Elif harfimiz A, E, I olabilir. Yanında bir sın harfimiz var. Şurada bir T sesimiz var ve rar sesimiz var arkadaşlar. Devam ediyor kelime. Gayn harfimiz, vav sesimiz ve sonunda da nun sesimiz var. Özel isim arkadaşlar Estergon. Estergon diye okunuyor. Estergon. Evet. Neresi? Estergon Kalesi değil mi? Bakalım. Kaf sesimiz var. Lam sesimiz var arkadaşlar. Ayn sesimiz ve H sesimiz var. Ee, kal, kala. Kala devam ediyor kelime. Sın sesimiz var. Şurada bir nun sesimiz. Sondaki de bir e, nef sesimiz. Kalası, kalasının, kalasının, kalasının yani kalesinin arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Kalesinin, kalesinin diye yazayım ben. Sın harfimiz var, nun sesimiz var, sonda bir Y sesimiz, H sesimiz var, üstünde met işareti var, yani E şekilde okunacak, E şeklinde okunacak. Nun demiştik, sın demiştik.
Sene arkadaşlar. Sene, bakalım tamlama var mı? Yanındaki kelime belirleyecek bunu. Elif harfimiz, vav sesimiz yan yana geliyorsa arkadaşlar, elif harfinin üzerinde herhangi bir işaret yoksa zaten bu e, O ya da U şeklinde okunacağını gösterir. Şurası da lam elif zaten ve burada da bir sanıyorum e, da, da D ekimiz var. Evet, dal ve H harfimiz var çünkü. E, seneyi, evet, ula, e, tamlama var. Seneyi ula, ula, ulada. Seneyi ulada. Seneyi ulada arkadaşlar. Şurası ulada. Peki, devam edelim. B harfimiz elifle birleşmiş. Ba olarak okunacak. Rar harfimiz var. Sonunda bir vav sesimiz var. Değil mi? Ee, ne olacak burası? Baru. Baru ama kelime devam ediyor. Sın harfimiz var. Nun sesimiz var ve H sesimiz var. Barusuna. Barusuna. Evet. T sesimiz var. Kef sesimiz var. Rar sesimiz var. Tek devam ediyor. B sesimiz ve H sesimiz var. A ya da E olarak da okunabilir. Tekarrübe. Tekarrübe. Tekar, tekarrübe. Evet, tekarrübe. Mim sesimiz var. Bakın burada. Şurada bir C sesimiz var. C sesimiz elifle birleşmiş. C olarak okunacak ve sonda lam sesimiz var. Nedir bu? Mimle başladık. C sesi elifle birleşti. C oldu. Mecal arkadaşlar. Mecal. Elif sesimiz vav'la birleşmiş. Ne bu? O ya da U'ydu değil mi? Bakın burada bir lam, burada bir mim. Burada da bir elifle birleşmiş. Lam, mim, elif. Olumsuzluk eki arkadaşlar. Olma. Bakın. O ya da U olur burası. Ama buradaki O sesi olumsuzluk var. Çünkü lam, mim, e, elifle e, birleşmiş. Yani e, lam, mim, elif, ma olarak okunacak. Olma. Hatta devam ediyor bakın mim sesimiz var. Gayn sesimiz var. Lam ve H sesimiz var. Olmama La, olmamala, yani olmamakla gibi bir e, şey kelime yani olmamala. Evet, H sesimiz, H sesimiz baştaki şu rar sesimiz arkadaşlar. Her değil mi? Her ama devamı var belli ki. Kef sesimiz var bakın. Kef sesimiz. Sın harfimiz var. Ee, ve sondaki herkesin nun, pardon nef, nun değil nef harfimiz. Herkesin. Burası herkesin arkadaşlar. Şurayı da yazalım. Olma mala yani olmamakla. Herkesin. Elif harfi, sın harfimiz var bakın. Şurada bir T sesimiz, rar sesimiz var, gayn sesimiz var. Üstteki tek noktasını anlıyorum. Vav harfiyle birleşmiş. Sondaki de nedir? Nun harfidir. Peki burada e, ne olma, olabilir? Bakın bu kelimeyi daha önce de yapmıştık. Nerede yapmıştık? Ee, nerede yapmıştık? Yukarıda yapmıştık özel isimde. Şura. Aynısı. Estergon. Yine bir kale değil mi? Kaf harfimiz, lam sesimiz, ayn harfimiz ve H harfimiz var. A'ya da E, e sesini veren. Bakın sın harfi devam ediyor. Nun sesimiz var. Tek noktası var. Sondaki de nef sesimiz. Kalesinin, Estergon kalesinin diye şuraya da yazalım. Kalesinin diye ne yapmış olduk? Çevirmiş olduk. Mim sesi baştaki T sesimiz var. Mim sesi, T sesi elifle birleşmiş ta olacak. Nun sesi var arkadaşlar. T sesi var arada. Yine bir nun sesi var. Dal sesi, dal harfimiz, sondaki yine nun harfimiz. Metanetinden. Metanetinden, evet. Metanetinden. Evet, kef sesimiz. Değil mi? <clears throat> Çok pardon. Kef, vav, zel, ye.
Közü. Metanetinden köz, közü olmaz ama alakasız oluyor. O zaman kef değil arkadaşlar. Ne harfi bu? Gef. Zaten ya kef ya gef ya nef değil mi? Ee, kef olsaydı közü diye okudum ama metanetinden közü diye anlamlı bir şey çıkma diyor. O zaman ne, neye çevireceğim? Demek ki kef değil gef. Gef olursa gözü diye okunur. Bakalım devam edeceğiz. Metanetinden gözü daha mantıklı geliyor. Devam edelim. Diğer kelime de önemli çünkü. Kaf sesimiz var. Bakın vav var yanında. Kaf sesi kalın sesli değil mi? Buradaki vav o ya da u olacak e, olasılık. Rar sesimiz yine bakın kaf sesimiz var. E, şurada mimi atladım arkadaşlar, çizdim. Şurada bir mim var. Şurada da bir şın harfimiz var. Bakın üstte üç tane noktası var. Demek ki bu ne? Korkmuş arkadaşlar. Bakın kaf, vav, rar, kaf, mim, şe. Korkmuş. Gözü korkmuş. Dolayısıyla ne oldu? Doğru kelimeyi bulmuş oldum burada değil mi? Ee, közü olmaz. Közü korkmuş olmaz. V bağlacımız var bakın burada. V tek başına bir vav harfimiz var. Bu demek oluyor ki V bağlacımız. F harfimiz bakın üstteki tek noktasından anlıyorum. F harfimiz. Şurada bakın bir T harfimiz var. F, T harfi var. Şurada bir H harfi var bakın. H. Şurada bir nun harfi var. Şurada da dal harfi var. Sondaki de nun harfi. Ne olabilir bu? Fethinden arkadaşlar. Fethinden. Gözü korkmuş ve fethinden devam edelim. Bakın mim harfi, bakın mim harfi elifle birleşmiş ama elifin üzerine met işareti konulmuş. Bu şu demek. Konulmasaydı ma olarak okuyacağım anlamı taşıyordu. Ama konulduğu için M olarak okuyacağım ben burayı. M olarak okuyacağım ben burayı. Burada bir Y sesimiz var. Burada vav'la birleşmiş beklesin. Meyus gibi geldi bana ve e, S harfimiz var. Meyus doğru. Çünkü zaten burayı da M olarak okuyacaktım değil mi? Meyus arkadaşlar. Fethinden meyus. Elif, vav. Ne oluyordu? O ya da U. Lam, mim, şın üst, üç, üstünde üç tane noktası var. Değil mi?
Lam ve rar. Olmuşlar arkadaşlar. Meyus olmuşlar. İdi. Bakın idi yazılışı. Şu idi yazılışı çok çıkar karşınıza. Elif, Y, dal ve Y sesi arkadaşlar. İdi şeklinde ne oluyor? Okunuyor burası. Burada bir ne var? Burada bir isim var. H sesi var. Şurada bir mim sesi var. Şurada bir zel sesi var. Şurada da H harfimiz var bakın. H sesi aynı zamanda ne veriyordu bize? A ya da E sesini veriyordu. E, dolayısıyla bu nedir? Hamza. Evet. Bir isim Hamza. Burada kaldık. Devamını da yapacağım arkadaşlar. Biraz alıştırma yapalım. Daha sonra gayn harfini e, yapayım. İnşallah. Arayı çok uzatmayacağım. Bir süre uzattım. Hepinizden özür diliyorum o yüzden. Umarım anlaşılır olmuştur. Sormak istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kelimelerin lütfen anlamlarına da bakınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.